Merhaba arkadaşlar. Benim adım Meryem. Telefon gidiyor. Tut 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 al tut. Tanıtım tanıtıma git, tanıtıma git. Dıt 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 dıt. Ah, çok güzel bir sabah değil mi ya? Evet, çok güzel bir sabah böyle bir. Oy öyle mi? Bu ses de ne ya? Belki de biz konserdeyiz. Hadi hemen gidelim. Fiu! Uçma gücü. Aa, bir telefon. Ay. Allah, ne oluyor? Ay, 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 ay. Şimdi bize yapması için bir şeyler söyle.
Şimdi git ve onlardan abone olması ve like atmalarını söyle.
Hadi abone olup like atın. Hemen.
Ondan sonra ben yanlışlıkla kapatmışım ve geri dönmüş.
Aa, senin gibi kötü zaman yaşına sana böyle bir
Hayır, son anda kapanmış ve kurtulmuş. Ama ondan sonra bataryası ortaya çıkıp sürekli on dönmüş. Çünkü Nokia 33 10 bataryası.
Şu anda kayıttayız.
Ha, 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 ha. Beni ele geçirebileceğini mi sandın? Ben asıl bu telefon çalıştıran şeyim.
Evet, kumandanın içine hapsoldu. Evet, devam edecek.